Arkadaşlar uzun süre sonra tekrar bir video çekiyorum. Video yapmadığım süre zarfında ilkokuldan mezun oldum. Ben zaten 4. sınıfta YouTube videolarını çekmeye başladığımda da. Şimdi mezun olunca da aklıma bir oyun yapmak geldi. Bu oyunu da şimdi size gösteriyorum. Oyunu izledikten sonra da kodlarını inceleriz. İlk başta adını soruyor. Burada sınıfımızla ilgili sorular var. Daha önce yaşanmış olanlar, en çok kim ne yapıyor şeyleri gibi. Ama siz tabii bunları bilmediğinizden bu oyunu pek anlamayabilirsiniz. Mesela ben şimdi hızlıca şey yapıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bütün soruları hızlıca cevapladım. Şimdi önümüzde bir kazanma sayfası geldi. Tebrikler, sen gerçek bir 4D'sin yazıyor. Altta 4D'nin üstünde de Yusuf Acar yazıyor. Bu ismimizi de ilk başta sordu sorudan alıyor. Ya bu şey daha önce yarışmaya katıldığımız bir oyunda da yapmıştık. Bir de şimdi size eğer kaybedersek ne olur diye bakalım. Ne olur onu deneyelim. Ya da çünkü dur, süre vereyim. Mesela Halil dersek buna. Senin hain olduğunu <laughs> biliyordum. Bu da oldukça büyük oldu. Büyük olduğunu düşünüyorum. Şimdi oyunumuzun içine baka basarak kodlarına bakmaya bakalım. Bence ilk önce dekordaki kodlardan başlayalım. İlk önce müzik için ilk önce burada müzik için bir kodum var. Oyun başladığında da sürekli dans ki sesin bitene kadar çal. Bu müzik kodu. Bunu biliyorsunuz zaten. Oyun başladığında başlangıç dekoruna geç. Bu da oradaki ana sayfa dekoru. Ana sayfaya geçmek için gereken kod. Şimdi asıl şeye geçelim. O isim şeyini nasıl yaptığıma. Oyun başladığında isim değişkenini gizle, adın diye sor ve adın ne diye sor ve bekle, isim değişkenine yanıt yap. Böylece arkadaşlar şimdi yanıtları gizleyip göster kodunu olmadığı için Bu yanıtı başka bir değişkene aktarıyoruz. Ben bu değişkenin ismine isim koydum. Yani ilk önce o isim değişkenini yok ediyor, göstermiyor. Ondan sonra adın ne diye soruyor oyunun başında bize sorduğu gibi. Ondan sonra adın ne sorusunda aldığı cevabı isim değişkeni yapıyor. <laughs> Şurada da şu var. Dekor 1 olduğunda dekor 1'de şu kazanma sayfası. Aslında isim değişkenini göster. Yani kazandığımızda da isim değişkenini gösteriyor. Tamam, şimdi arkadaşlar dekor kodlarımız bitti. İsterseniz size dekorları da göstereyim. Arkadaşlar. Ne yaptım ben ya? Yanlışlıkla başka bir dekor daha ekledim. Dekorlar da şunlar. İlk soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru diye geliyor. Ondan sonra kaybetme, başlangıç ve dekor 1. Bunun da ismini değiştireyim hatta. Kazanma yapayım. Evet arkadaşlar, dekorlarımız da böyleydi. Şimdi kuklalara geçelim. Şimdi kuklalardan birinci şıkkımızın mesela kodlarına bakalım. Zaten bunların hepsi neredeyse aynı. Dekor 1 olduğunda göster. Dekor 2 olduğunda, dekor 2, 3, 4, 5, 6 olduğunda gizle. Bunlar zaten hepsi neredeyse aynı. Mesela bu iki kuklanın kodu aynı. Zaten bütün kuklalarda şunlar aynı. Sadece hangi dekorda gösterecekse o değişiyor. Şimdi bir de arkadaşlar tabii ki de şey var. O butonların olmazsa olmazsa mesela konuma git şeyi var. Yani bu kutu zaten yazmazsanız zaten oyunu oynayan kişi bunu istediği yere sürükler. Yani yere sürüklediğinizde aynı yere dönmez oyun başladığında, ama bunu yaptığınızda burada istediğiniz kadar oynasanız da mesela şöyle deneyelim. Mesela diyelim mesela şimdi arkadaşlar mesela burada durdurduğumda mesela bunu şöyle yaptım, şunu şöyle yaptım falan. Şimdi oyun başladığımızda yine aynı yerlere geçecekler. Bu kod işte onu sağlıyor. Şimdi burada da şey var. Bu seçenek doğru seçenek olduğundan kuklaya tıklandığında coin sesini bitene kadar çal. Sonraki dekora geç. Burada mesela bu seçenek yanlış seçenek. Burada kuklaya tıklandığında disconnect sesini bitene kadar çal. Kaybetme dekoruna geç ve bütün oyunu durdur.
Zaten arkadaşlar bütün şeydeki kodlar neredeyse aynı. O yüzden hepsini teker teker göstermeyeceğim. Bu kodları da mBlock'tan aldım. Kodları ise kendim yaptım. Oyunumu umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Oyunumuz bu kadar da. Görüşürüz.